Satırbaşı devam ediyor. Dünyanın en yaşlı semazeni Sivas'ta yaşıyor sayın seyirciler. Adı Şemsi Yılmaz Susamış. Ömrünü semaya adayan yaşlı çınar birçok talebe yetiştirdi. T R T Haber muhabiri Akın Aydın ve kameraman Muhammed Ali Civelek Sivas'ta Mevlevilik kültürünü yaşatan usta ve talebelerine misafir oldu.
Anadolu'nun her bir köşesinde farklı bir motif, farklı bir güzellik sizi karşılar. Bu eşsiz coğrafya nakış nakış işlenmiş, desen desen bezenmiştir. Bu defa yolumuz Sivas'a düştü. Sema izleyip semazenlerle sohbet edeceğiz. Ama öncesinde Sivas'ı gezelim. bin dokuz yüz kırk yedi yılında dokuz yaşında semazen oldu. Şebi Arus törenlerine katıldı. Oğlu ve torunu dahil birçok semazen yetiştirdi. Şemsi Yılmaz Susamış'ın hikayesini gelin kendinden dinleyelim. Evet, yanımızda Şemsi Yılmaz Susamış var. Efendim, neler söyleyeceksiniz? Nasıl başladınız semazenliğe?
İsmim Şemsi Yılmaz Susamış. Sivas merkez doğumluyum. bin dokuz yüz otuz yedide şimdiki Susamışlar Konağı, o zaman Rıfai Mevlevi Tekkesi olarak o konakta yetmiş dokuz sene önce doğdum. Aynı yerde bin dokuz yüz kırk yedide sema eğitimi aldım rahmetli babamdan beş arkadaşla beraber. Sema eğitimi bir ay sürdü. Tesadüf yedi günde biz semayı meşk ettik.
altmış yedi sene önce aşağı yukarı altmış yedi altmış sekiz sene önce başlamış oldum. Yani altmış yedi altmış sekiz senelik semazen ve postnişinim.
Postnişin dediniz, isterseniz onu da bir anlatalım.
Postnişinlik efendim, Hazreti Mevlana'mızın e, sülpünden, soyundan gelen e, ailesi, daha doğrusu Çelebiyan deriz. Hazreti Mevlana'mızın yirmi ikinci kuşaktan e, torunu Faruk Hendem Çelebi e, bu e, icazetnameyi, Berat-ı Şerif'i e, bana verdi. Postnişini vermek de e, semaya e, bir hakkın e, sarılıp bir hakkın sema yapabilen ve ehli olan kişiye verilir. Herkese verilmez. Tesadüfen e, Türkiye'de e, sekiz on tane e, postnişin var. Onların verdiği verildi. O şekilde postnişin olmuş olduk. Postnişinlik Hazreti Mevlana'mızın postunu e, temsil eden, e, temsil edici olarak e, görünmektedir. O posta e, layık olabilmek onların e, icazetindedir. O icazeti onlar e, münasip gördüler, bana verdiler. Şu andaki orijinal olarak Türkiye'de en yaşlı semazen postnişin acizane bizleriz kaldık. Diğer arkadaşlarımızın hepsi tesadüf vefat ettiler.
Başladıktan sonra, semazen olduktan sonra e, neler yaptınız, nasıl geçti? E, Şeb-i Arus törenlerine de katılmışsınız.
Şeb-i Arus törenlerine bin dokuz yüz elli dört elli beşlerde Konya'da e, başladık. E, o zaman ilk olarak biz Sivas'tan beş arkadaş geliyorduk. Rahmetli babam başımızda. Babamla beraber altı e, semazen olarak İstanbul'dan geliyorlardı. Afyon'dan birkaç tane, İzmir'den bir tane, Ankara'dan böyle toplanarak e, Konya'dan hiç yoktu. E, bu, bu şekilde yirmi yirmi beş tane semazen olarak e, Şeb-i Arus programlarını on beş yirmi gün icra etmek üzere bu şekilde devam ettik. Kalben, ruhan, bütün Hazreti Mevlana'mızın ve Cenab-ı Hakk'ın izine yürümek üzere Cenab-ı Hakk'a yaklaşma e, amacıyla semaya başlıyoruz. Sema alemdir. Sema bir zikir. Sema zikirsiz olmaz, abdestsiz olmaz. Meşk devam ettikçe, güdüm vurdukça, güdüm tak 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 tak, güdüm hızlandıkça Allah, Allah, Allah o şekilde gidilir. O andaki e, şey, Az daha söylenilemez. Hiçbir bir şey olmaz. Çok şeyler olur. O andaki o insanın, o ruhaniyetin, o mev- semanın, semazenin içindeki kalan bir şeydir. Onu anlatmak mümkün değildir.
Peki efendim nasıl devam etti? Ee, daha sonra e, Kültür Bakanlığı da e, sizi devlet sanatçısı bünyesine aldı.
Kültür Bakanlığı e, koro kurdu. kırk kişilik bir koro kurdu. O koronun içerisinde biz de e, çağırdılar. Yetişmiş eleman olarak e, koroya dahil olduk. iki bin dörtte de altmış beşte oldu. Emekli oldum. Tekrar Sivas'a dönüş yaptım. Sivas'ta dernek kurdum. Gençleri falan yetiştiriyoruz. İşte çocuklarımızı, torunlarımızı, birçok talebelerimiz var Allah'a şükür olsun. Bu şekilde devam ettiriyoruz. Şimdi rahmetlik babam bize öğrettiği gibi biz de kendi şeyleri bir semaya falan yaparken benim oğlum diğer şeyler tesadüfen torunlarım var mı? Onlar bana bakıp esinlenerek, yani ille oğlum bunu yap demiş değildir. Kendisi esinlenerek, kendi meraklı, meraklanarak hemen e, başladı sema yapmaya altı yaşında.
Kıyafetler nasıl, nereden geldi?
Kıyafetler Kıyafetler bir kefendir. Bir insanın yokluk alemine girmek anlamına gelir. Şimdi giydiğimiz o büyük tennure deriz, entari gibi değil mi? Tennuredir, tenden hasıl olma. Ten, tennuredir, kefendir. Hırkamıza aldığımız şey hırka topraktır. Başımıza giydiğimiz sikke, sikke-i şerif deriz kula. Sikke de mezar taşıdır. Giyeriz, hırkamızı bırakırız, toprakta yokluk alemine gireriz. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna, Cenab-ı Hakk'ın yoluna yürümeye çalışırız. Anlamı budur.
Ne kadar süre daha devam edeceksiniz ya da siz birine ne zaman emanet edeceksiniz?
Şimdi emaneti, bu emanet e, her zaman için verilmiştir. Fakat bu ten bizde olduğu müddetçe e, gücümüzün e, son nefesine kadar, vücudumuzun ve nefesimizin son nefesine kadar bunu devam ettirmekteyiz. Fakat e, oğluma yetiştirdim, oğlum şey yaptı, e, çocuk talebelerim her an için her şeyde onlar yetkilidir. E, o, ben, ben olmayayım. Cenab-ı Hak e, Hakk'ın rahmetine kavuştuğumuz zaman onlar inşallah devam ettirecek diye umudundayım. En büyük arzum da o işte.
Efendim, Mevlana Hazretlerine sorarlar, sema nedir? Mevlana Hazretleri de der ki, sema pergele benzer. Sol ayağını atar, merkez yaparsın. Sağ ayağınla da yetmiş iki milletin gönlünde tavaf edersin. Şimdi Susamışlar Konağı'na geldik ve burada icra edilecek olan semayı izleyeceğiz. Arkadaşlarımız burada kıyafetlerini giyip çok güzel bir sema bizler için tertiplediler. Çok güzeldi. Öncelikle hocam bizim de izlenimimiz o oldu. Biraz anlatır mısınız? İçeriye bir ahenk içinde geldiniz.
Şimdi efendim e, Hazreti Mevlana'mızın düsturuyla onun e, yolu e, erken ortamında usulü e, onun adabı, imkanı olduğu dahilinde bu şekilde e, yavaş yavaş e, yürümek, e, belki e, ayağımızın bastığı yerde herhangi bir şey olur, onu incitmemek için ayaklarımızı yavaş yavaş sürüyerek geliriz, posta kadar yürürüz, posta e, geliriz, selam veririz, posta otururuz. Posta oturmak e, Hazreti Mevlana'mızın bir sembolüdür.
Yanımızda Celalettin Susamış var. Burada semazenleri bir araya da toplayıp Sivas'ta güzel bir etkinlik yapabiliyorsunuz.
Evet.
Siz nasıl başladınız semazenliğe?
Ben yedi yaşında başladım. Ee, babamı Konya'da Şebarus törenlerinde izlediğim zaman, yedi yaşındaydım o zaman, gördüm, semadan etkilendim ve ben de semazen olabilir miyim baba diyerekten kendisine ilettiğim zaman tabii ki neden olmasın diye bir cevap alınca biz de ilk çalışmamıza babam başkanlığında başladım. Ve yedi yaşından itibaren şu an otuz iki yaşındayım ve semazenliğe devam ediyorum.
Ben bu Gruba yedi yaşında başladım. Semazen olarak katıldım. Ee, şu anda on dört yaşındayım.
Şu an kaç yaşındasın?
Bayağıdır yani gönüllü olarak sema yapıyorum.
Susamışlar Konağı'nda Yılmaz abimiz burada yaşamış e, ve burada büyümüş. Biz de bunun etkisiyle bu ortamı e, yaşatmaya çalışıyoruz. Dışarıdan gelen e, seyircilerimiz de oluyor. İlahiyattan olsun, e, konuşmacılarımız olsun, Mesnevi'den olsun. Onları dinlemekle yetiniyoruz. Çok memnunuz.
En büyük şeyimiz, nasihatimiz, yavrum bu yola girdiniz, bu yol birleştirici yol, bu yol sevgi yolu, bu yol aşk yolu, bu muhabbet yolu, bu yolu bırakmayın, sizi her yönde başarılara ulaştırır. Hiçbir zaman için daralırsınız ama bunalmazsınız. Bu şey, görevi mümkün olduğu kadar hayatınızın sonuna kadar yürütün diye nasihatta bulunmaktayız.
Teşekkür ederiz efendim. Evet, biz bugün Susamış Konağı'nda tertiplenen Sema'yı izledik ve burada semazenlerle birlikte vakit geçirdik. Umarız ki ülkemizin birliği dirliği içinde bu şekildeki kültürel faaliyetler devam eder, nesilden nesile aktarılır ve geleceğimize bu ışık tutmuş olur.